Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda evde bakım maaşı kesilen arkadaşlarımızın nereye, ne şekilde başvuracakları konusunda sizlere bilgi vermek istiyorum. Eğer haksızlığa uğradığınıza inanıyorsanız, eğer ilgili idare size bir haksızlık yapmışsa ve bundan eminseniz neler yapmanız gerektiğini sizlere anlatmak istiyorum. Sosyal Hizmetler Müdürlüğü size bakım maaşınızın neden kesildiğini yazılı olarak bildirmek zorundadır. Sosyal Hizmetlerden gelen yazı doğrultusunda siz tekrar oraya bir yazı yazarak yazdığınız dilekçede bakım maaşınızın kesilmesine neden olan kararın iptalini, aksi takdirde yasal yollara başvuracağınızı bizzat dilekçenizde belirtin. Tarihini, imzasını atın ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nden kayda getirerek ekini kendinize alın. E-Devletiniz üzerinden CİMER'e de başvuruda bulunun. Zaman aşımı diye bir kavram var hukukta. O zaman aşımı içerisinde siz İdari Yargı Mahkemesi'ne dava açmak durumundasınız. İdari yargı mahkemeleri normal bildiğimiz mahkemeler gibi değil değerli arkadaşlar. Yani hukuk mahkemeleri kişiler arasındaki uyuşmazlığı çözümleyen bir mahkemedir. İdari yargı mahkemeleri de devletle vatandaş arasındaki anlaşmazlıkları çözen bir mahkemedir. Şimdi diyelim ki siz gerçekten haksızlığa uğradınız ve bu haksızlığınızı idare, yani Sosyal Hizmetler Müdürlüğü bu yanlışlığı düzeltmiyor. Siz elinizdeki belgelerle birlikte İdari Yargı Mahkemesi'ne bir dava açacaksınız. Açmış olduğunuz davanın tutarı tahmini olarak 300-400 lira civarında tutacaktır. Açacağınız dava iptal davası olmalıdır. Bu iptal davası maaşınızın kesildiğini belgeleyen kararın iptalidir. İptal davalarında eğer karar iptal edilirse o karar hiç olmamış gibi sayılır ve siz hiç maaşınız kesilmemiş gibi kesildiği yerden Maaşınız ödenmeye devam eder ve o faiz, o miktarları da siz faiziyle birlikte geri alırsınız. İdari yargı mahkemelerinde davalar dosya üzerinde oluyor genellikle. Yani siz mahkemeye falan gitmeniz gerekmez. Mahkemeye gidersiniz, İdari Yargı Mahkemesi'nde. İstanbul'da oturanlar için söylüyorum. İstoç'un karşısında Bağcılar'da İstanbul'daki İdari Yargı Mahkemesi orada. Oraya gidip dava açmanız gerekiyor. Oraya davayı açtıktan sonra evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Haksızlığa uğradığınız durumların tespitini yapıyorsunuz ve mahkemeye delil olarak sunuyorsunuz. Buna karşılık karşı tarafta size, yani Sosyal Hizmetler Müdürlüğü de sizin bu dilekçenize karşı o da bir savunma dilekçesi gönderiyor. Tekrar siz savunma dilekçesine karşı savunma dilekçesi yazıyorsunuz ve sonuçta yine karşı taraf idare bir savunma dilekçesi daha yazıyor ve ondan sonra İdare Yargı Mahkemesi kararını veriyor. Tabii ki İdare Yargı Mahkemesi'nin kararları kesin değildir arkadaşlar. Onun bir üst mahkemesi de var. Bölge İdare Mahkemesi'ne gidersiniz. Gerek görülürse Danıştay'a gönderilir dosya. Danıştay son kararı verir. Ama ben altını çizerek söylüyorum. Eğer davanızı kazanamayacak bir durumdaysanız, bariz bir haksızlık yoksa hiç uğraşmanıza gerek yok. Eğer hakkınızın yendiğini kesinlikle inanıyorsanız, benim hakkım yenildi, işte diyelim ki kişi başına düşen gelir şu kadardı, işte sosyal hizmetler bize gereksiz yere kriterler koydu. Bunlar yasal deliller değil, yasal değil. Yani elinizde bazı tutarlı ve somut delillerin olması lazım. Mahkeme somut delillere bakar, soyut delillere bakmaz. Yani o öyle demişti, bu böyle gitmişti, şu şöyle olmuştu. Mahkemeler hep evrak üzerinde hareket ederler ve evrağa bakarlar. Onun için eğer evraklarınız sağlamsa, hakkınızı arayacağınız zemin oluşmuşsa mutlaka hakkınızı arayın. Eğer maddi durumunuz ve fiziksel durumunuz davayı takip etmeye elverişli değilse Barolar Birliği'nden gidip ücretsiz avukat talebinde de bulunabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar E-Devlet üzerinden dosyalarınızı, mahkeme evraklarınızı takip edebilirsiniz. Orada karşı taraf ne yazdı, siz ne yazdınız, bunların hepsi UYAP üzerinden görülüyor. UYAP üzerinden üye olarak davanızı da rahat bir şekilde takip edebilirsiniz.
Sizlere İdari Yargı Mahkemesi kanununu da okumayı özellikle tavsiye ediyorum. Bakınız şöyle bir durum da söz konusu. İptal davasından sonra siz tam yargı davası da açabilirsiniz. Açabiliyorsunuz daha doğrusu. Eğer iptal kararları yerine getirilmezse, burada maaşınız ödenmezse tam yargı davası açarak tazminat da isteyebiliyorsunuz. Tazminat davası da açma hakkınız oluyor. Orada da çekmiş olduğunuz eziyet, üzüntü mahkemece dikkate alınıyor ve gerek görülüyorsa size tazminat da ödeniyor. Bu konuda sormak istediğiniz sorular olursa arkadaşlar lütfen bize yazın. Videonun altındaki yorumlara mutlaka yazın. Elimizden geldiğince cevaplandırmaya çalışalım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.